İyi akşamlar. Bera günlük grafik. Maalesef yani düşen trendde yeni bir dibi yapmış oldu. 10.70 desteğini bir ay önce konuşuyorduk. Oradan bir tepki verdi. Bir ay sonra olası bir destek 9.90 civarlarıydı. Oradan bir tepki verdi. Artık orayı da kırdı. Geçtiğimiz günlerde 9.49'da kapanışı da bugün almış olduk. Maalesef şu gördüğünüz düşen trendde yeni bir destek, yine bir destek kırarak yeni bir dibi de yapmış oldu. Bu görmek istediğimiz bir şey değil. Ayrıca düşen trendde yükselen hacmi de şu gördüğünüz bariz bir yükseliş var. Bu da görmek istediğimiz bir şey değil. Bu niye görmek istediğimiz bir şey değil? Yani grafiğe bakarken ona göre değerlendirirsiniz diye belki meraklısı olan oluyor. Onun için söylüyorum. Yani bir düşüş başladıysa, destek kırılıp orada bir yükseliş varsa piyasa satıyordur acımadan patır kütür. Bu buna delalet, yani bunu gösteriyor. Satıcı maalesef baskın Bera'da. Bundan sonraki izlenecek destek 8.68-8.70 civarlarındaki bir destek noktası var. Arası bir, şimdi ben biraz önce girerken şurada bir destek söyledim, oradan tepki verdi, burada söyledim tepki verdi dedim de bu, yani bunu %100 bilemezsiniz. Bu tesadüf tamamen. Yani siz olası destekleri belirlersiniz, ona göre bir pozisyon alırsınız kendinize genelde. Olursa olur yani, bazen olmaz, delini verir yani, onu da bilemezsiniz diyorum ya, %100 yok bu işin. Ama bir sonraki destek hattı 8.70 olarak civarları olarak 8.70 8.68 olarak beklenir Bera'da. Zaten oraya da geldiği zaman faydanın çoğu hepsini almış olacak gibi bir durum oldu burada. Baktığınız zaman RSI 30 seviyesinin üstüne bile çıkamıyor Bera'da. Yani bu hep söylüyorum videolarda, az olan bir durum, çok olan bir durum değil. Yani bir şirket bakın 18 Haziran'da 30 RSI'nin altına dalmış, aşırı alım bölgesi, özür dilerim, aşırı satım bölgesi, aşırı satım bölgesinde de devam ediyor. Çok zayıf olduğunu gösteriyor bize RSI. Normalde tepki beklersiniz değil mi? 23 RSI, 20 RSI, ya buralardan dersiniz bir yeşil olur. Biraz bir tepki gelir yukarı doğru. O tepkiler çok sağlıklı gelmedi bugüne kadar. Yani aslında yüzdesi olarak böyle gün içinde tavana gittiği falan oldu da hani kapanışlar itibariyle alamadık o tepkiyi. MACD pozitif, MACD'nin pozitif olmasının bir anlamı yok burada. Yani MACD hala al gösteriyor. Burada işte pozitif MACD'nin diyorum ya, pozitif RSI'nin zararları peşine hemen takılırsanız, aman pozitif gösterdi hemen alayım yükselir derseniz bu tür tablolarda ortaya çıkabiliyor. Yani yukarıda 11 liralar falan geçilmeden şöyle bir yani net bir şey söylemek zor Bera için. Yükseliyor mu diyemem. Tekrar bir boğaya mı giriyor kısa vade diyemem. Onun için kendi adıma söylüyorum. Ya hiç olmazsa 11 liranın üstüne atması lazım kendini. Şu 3 yani şuradaki üstte 10.70 var. Direnç artık bu 10.70. Şeyde bir direnç. 9.90'da bir direnç artık. Hani o direnci en azından aşarsa 10.70'i 11 liranın üstüne fiyat adımı görürsek belki o zaman bir dönüşten bahsetmek mümkün olabilir. Üzücü bir grafik hakikaten. Dead Cross başlayalı da bayağı oldu. 28 Temmuz'da Dead Cross başlatmıştı. Bu da çok görmek istediğimiz bir grafik değildir açıkçası. Bir olumlu bir şey varsa, yani olumlu demeyeyim de işte hani kötünün iyisi diye bir şey var yani kötü, biraz iyi bakalım dersek şuradaki dik trend biraz yumuşuyor işte, yani hafiften böyle bir sağa doğru yumuşamaya başladı. Şu kısımdan bahsediyorum. Bakın şu dimdik düştü orada. Çok dik bir düşüş var. Yani 30 küsürlerden inanılmaz bir çekilme. Bu nedir? Ya bu bize şunu söylüyor. İşte birazcık artık piyasada çok satıcı kalmadı diyor. Yani satıcı elbet var. O ayrı bir konu. Ama biraz eli ağırlaştı herkesin. Çok böyle patır kütür en azından satış işine pek piyasa giremiyor. Bize onu anlatıyor. Yani şu yataylaşma hafif bir yataylaşma, öyle çok büyük bir yataylaşma değil. Genel olarak baktığınız zaman belki hani bu da şu anlama gelebilir. Bir destekte tutunabilirse kalıcı bir şekilde, yani 3-5 günde kırmaz da bir ay 2 ay biraz daha böyle bir tutunabilirse bir yerlerde orayı bir taban yapma ihtimali olabilir. Bunların dışında söylenebilecek maalesef başka bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.